Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah gene üstümü giydim. Terliklerimi, şalvarımı, güzel paltomu giydim. Hırkamı daha doğrusu. Ve ineğimi sağmaya gidiyorum arkadaşlar. Eşim benden önce gitti. Altlarını falan temizleyecek, yemlerini hazırlayacak. Ben de gidip ineğimi sağacağım. Allah kısmet ederse. Eşim tavuklarımızı bırakmış. Ve orada beni bekliyor. Benim bekliyor yoksa iş mi yapıyor bilmiyorum. Bugün kar havası var. Hatta kar yağıyor. Ama e, kamerada gözükmüyor. Çok şükür inşallah Rabbim can sağlığıyla bu sene karı da bize görmeyi nasip eder. Çünkü bu sene gerçekten ne yağmur yağdı ne kar yağdı. İnşallah bundan sonrası hem yağmur olur hem kar olur arkadaşlar. Burası da bizim oturma alanımız. Önceki videolarımda söylemiştim arkadaşlar. Benim eşim e, çardak yapıyor. Gördüğünüz gibi bir kısmını yaptı. Bu oturma alanını da bize hazırladı. E, doğal taşlar döşedi buraya. Artık aralarına beton mu dökeriz yoksa çim mi yaparız bilmiyorum ama şimdilik böyle. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu, ağaç, bu ağaçları da getirmiş. Kenara dizecekmiş. Bir oturma alanı yapacakmış arkadaşlar. Eşimin öyle güzel projeleri var. Bakalım hayırlısı inşallah. Rabbim can sağlığıyla bitirmeyi nasip etsin. Oturmayı ve e, misafir ağırlamayı nasip etsin inşallah. Gördüğünüz gibi tam artık kar lapa lapa yağıyor galiba. Çok yok, telefonda gözükmüyor maalesef. İneklerimizi eşim bırakmış. Bana seslendi, dedi suyu aç. Ben de gidip suyu açacağım. Ve gideceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ahıra geldim. Eşim ahırı temizlemiş. Ben de ineğimi sağacağım. Yemlerini falan hazırlamış. Onları tekrar içeriye alacak. Ben de o arada videomu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Daha koyun bakı yoksa beklemek tabii.
Hı.
Babamın belki araba ki.
Birazcık da dışarıya gideyim. Eşim yemlerini veriyor şu an. Ne kadar yem verdin?
İki tabak.
İki tabak yem, bir yem, bir tabak da
Bir buçuk tabak da onu verdi.
yeterdir. Yeter yeter o kadar. Duman çok kalkıyor. Yeter yeter.
Hadi.
Suyunu içti.
Evet verdim.
Bugün oğlum evde olmadığı için benle eşim geldik. Oğlum evde olsa ben de o da gelmiyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık da dışarıyı göstereyim. Eşim arabayı doldurmuş. Götürüp dökecek oraya. Birazcık da çevreyi göstereyim size. Bugün gerçekten kar havası var. İnşallah kar yağar. İnşallah Rabbim can sağlığıyla yarın da karlı bir manzarayla karşınızda olurum. Hayırlısıyla. Çünkü bu sene gerçekten kar yağmadı, yağmur yağmadı.
Burada dur hayvanlar içeri, içeri çıkmasın.
Evet, çıkmazlar. Eşim arabayı dökmeye gitti. Oradan da e, gübreleri, doğal gübreleri torbalara koymuştuk. Onu getirmeye gidiyor. Biz bağ için koymuştuk. Bağ, bağ götürmekten vazgeçtiğimiz için bu sefer getirip bahçeye koyuyoruz arkadaşlar. Torbaları doldurmuştuk. Ondan dolayı ziyan olsun istemiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bildiğiniz lapa lapa yağmaya başladı. Telefonda çok az görünüyor.
Evet.
İnşallah yağar. Hayırlısıyla.
Hamileliği yaklaşmış, kudurmuş ibne.
Cafer nogna da
Hoş kağıt.
daha fazla.
Hadi şu kahvaltı hazır kağıt. İskemle şişmiş içine.
Evet arkadaşlar, gittim. Aşağıdaki işlerimizi yaptık. Daha doğrusu eşim yaptı. Ben de ineğimi sağdım. Ve şimdi kahvaltı hazırlamaya geldim. Tezgahım bir hayli dağınık. Kahvaltımızı da hazırladık arkadaşlar. Patatesin olmasını bekliyoruz. Onu da yapalım. Ve afiyetle yiyelim arkadaşlar. Yumurtamı hazırladım. Çocuklar sevdiği için.
Telefonu görmemişsin.
Yok valla görmemiş.
Allah Allah, sen ne yapıyordun?
Patatesimizin pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimizin pişmesini bekliyoruz. Hatta bence kızarması yeterli. Dün e, sağ olsun Jindacığım tripodumu kırdı. Bilmiyorum artık göze mi geldik, ne oldu <laughs> bilemeyeceğim ama. Yani sen sizin anlayacağınız şu an tripodsuzum. Bakalım eşim eğer tamir edebilirse tamir edecek. Etmese de mecbur almak zorundayım. Yoksa bir elle e, video çekmek mümkün değil. Hele yemek konusunda hiç yapamam. Cindacığımın canı sağ olsun. Ama galiba göze geldik arkadaşlar.
Şöyle tekrar kapağını kapatalım. Güzel pişmesi için. Ve bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimiz hazır. Bu şekilde çocuklarım çok seviyor. Ve şimdi soğumaya bırakıyoruz. Patatesimi dışarıya getirdim. Soğumaya bıraktım arkadaşlar. Çünkü benim hmm, Mirhan'ım küçüktür. Ağzını yakabilir diye. Bir de eşim de çok acele ediyor. Dedim dışarıda soğusun biraz. O ilk sıcaklığı gitsin ve içeriye götüreyim. Bu arada biraz manzarayı da çekeyim. Maalesef karımız durdu. Çok sevinmiştik kar yağıyor diye. Ama maalesef durdu yani. Şimdi tam tersi yağmur havasına dönüştü. Bakalım inşallah yağmur yağar. Bir de bildiğim kadarıyla e, hava durumunda şey demişti, akşama doğru yüzde seksen kar yağacak. Sabah saatlerinde yüzde sekiz ile on arası. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Birazcık yağdı. Rabbim devamını getirsin inşallah. Diyelim. Ve patatesimiz ilk sıcaklığı gitti. Artık sofraya götüreyim. Evet arkadaşlar, oğlum yemeğe başladı bile. Şimdilik afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.